Evet arkadaşlar, üniversal dört yüz kırk beş traktörün e, hidrolik kaldırmıyor dedi. Hidrolik e, kapağı olma ihtimali var diye bize getiriyor. Şimdi deneyelim traktörü. Kaldıralım şöyle. Evet, görüyorsunuz, kaldırmıyor. Evet, gördüğünüz gibi hidrolik gaza basmayınca kalkmıyor. Hatta damper kolu da kalkmıyor. Yani damperle hidrolik kısmın bağımsız, hidrolik kısmı, çıkış kısmı buradan bura, bu kısım oluyor. Damper ise hidrolik bu kısım oluyor. Damper ise bu kısım oluyor. Her ikisi de güç yok. Bizim arıza yağ pompası olduğunu düşünüyoruz. Sadece gaza basınca çalışıyor. Bakalım neler yapabileceğiz. İlk yapılacak işlemler ise yağ değişimi, yağ pompa değişimi yapacağız. Bakalım arıza düzelecek mi?
Diyor ki köpek sahibi köpeğini bağlasın. Muhtar da diyor ki köpekleri almaya gerek. Kimse tarımda adı aklıma gelmiyor. Hatırlamıyorum. Ya gelirken diyor dedi ya dedim. Belediye demiyor ki niye köpekleri almıyor? Belediye köpekleri almıyor dedi. Abi biz yaptık, biz takmaya geldik dedi. He. Köpek sahibi. Sen diyor, sen belediye gelmiş aldı dedi. Ne belediye? Abi biz köpek sahiplerine söyledik. Bağlayın köpeklerinizi kim varsa alın. Biz köpeklerle şeyimiz yok dedi. Belediye topladı. Peki belediye toplamasa ne olacak? Şimdi belediye gelmiyor. Kim toplamışsın? Kimse tarımdan gelmiş. Dedik ki köyde otuz tane köpek var. Geliyorum belediye biz aldıramıyoruz dedi. Siz aldırırsınız. E biz yaparız abi. Nerede gel yapalım. Benim aklıma kaybolduysa ne olur? Çok seviyor.
Traktör değil abi.
Kaybolsa, kaybolsa bilmiyorum. Şimdi var ya bacım, ben ne merak ediyorum biliyor musun? Yani şeyin erikler domuz çıkarsın çıkarmasın söz konusu değil yani. Şimdi bir iki böyle bir, bir de birisinin eline düşen vurur. O da onlara yeter. Abi aşağıda iki sefer domuz kalmışlar var ya, onlar kendine.
Gidiyorlar. Bu hayvanı sen havada da kovala giderler ha. Bir yıldız'a doğru git biraz sen kalk eden bitiriyorlar.
Ben o sebepten diyorum. Şimdi var ya yani
Bir de ulaşmadım, ikinciye eve geldim. Aradım bekleme, burayı vardı, bizim yanımızdaydı. Bunda da ben bunu gelirim. Bir şöyle alırsa, ay.
Cıvatalar olmayacak galiba. Cıvatalar olmaz. On cıvata. Evet. Şimdi çekiyorum.
Şekilde vur şuraya. Şekilde. Şekilde vur. Şurasının kenarına.
Az daha hızlı vur. Ha bunu hemen. Sen bakayım. Şimdi. Hadi şu. Böyle zorlaşmış. Şimdi. İşte. Çıkmış mı? Yine kaçtı değil mi? Kaçıyor işte. Daha güçlü olacak bunu. Buraya bağlamam gerek.
Bak bunlar, bunları şöyle yap. Öyle çıkar o zaman.
Bakayım.
Ne? İyi bir tutayım. Desetmen de çıkmış mı? Hemen vermiş. Daha iyi bir parça. Şunu
Arkasını atar mısın değil mi? Yok. Boş atar. He? O yine o ya. Onun içine ya.
Daha yere koyamadım.
Yok.
Elma parça. Daha ucuzu vardı sahibi kaliteli parça çayının tercih etti. Tabii ki Mustafa Bektaş adı. Bektaş miydi? Biraz değiştirmişler sonradan bence. Benden sonra alanlar rahat etsin diye kaliteli aldı. altı yüz kırk düşürüyor. Umarım altı yüz kırk nasip olur.
Burada kabutu.
Şu nereye geçirelim?
Şeytan.
Tamam. Kendi sonu işte.
Şanzıman normal
Tamam dur. He. He bunu üstüne koy. Dursun orada. Yavrum. Buraya yağlıymış. Sigara ver bir tane.
Yok şimdi burada niye dört tane?
Öyle. Ya boruyu böyle de ya da böyle de.
Hmm.
Boru nasıl yap? Delik böyle de olanlar oluyor. Mesela böyle gidenler oluyor. O yüzden öyle. İstersen böyle yapın boruyu. İstersen böyle yapın.
Hmm.
Seçenek yani.
Buradan yağ çıkmıyor mu karı?
He.
Yağ çıkmıyor mu?
Delik yok ki içeriye.
Haydi oğlum.
Sen bak da buna delersen yanlış delenler var. Bundan kaçıyor onlar. Ne fazla deliyorlar. Bir yalan edip pafta açıyorlar. Eskiden e, imkan olmayınca kendileri yapmaya çalışıyorlar. Kendileri de hata yapmadan yapmıyorlar. Böyle olaylar oluyor. Yalan oluyor. Yalan olunca da usta gelip pafta açayım diyor. Fazla deliyor. Hatalar hmm, birbirini kovalıyor.
Yani her şey kopmuş.
Tabii çalışacak mı acaba?
Vinciyle indirin dedi şu Ramazan. Makineyle indirin dedi. Heh. Beri beri. Gel. Şş, gel gel. Gel gel. Gel gel. Oldu oldu. Sık.
Az bırakın. Nereye gitmiş?
Asık bana bırak.
Hadi.
Bana bırak bana. Heh.
Ne bir ne bir şeyde.
Hı.
Bir cıvıta. Bunu al ya.
İstanbul'a gidelim.
İyi güveniyorum.
Tamam. Sabah için oradaydı bir haftadan beri de.
Şey mi yaptılar onu?
Saadettin yaptı. Aha. Da Karakaya, Karakaya yapın evini sizler. Oraya götürdü yani. Ben de Saadettin yapayım şeyi de sordum. Mahkemede aldım ki şeyler şeylerinde. Zabıtalarında. altı yüz elli milyon verdiler. Kalınlarını
Tamam mı seninki?
Şimdi bunun naylona verdi.
Bir, az bir şey ver.
Bunlar da vermiyor. Şimdi bunu da altı milyona veriyor.
Ne var diye?
Ama çok çok taksiz.
Baksın şuraya ben gelirken şey düştü ya o. Ha.
Ramazan.
Arkadan beri.
Otur şunun kaç çubuğunu değişeceğim mi? Ne yapacağım? Benim kurtuldu bu ya. Ha? Değişik.
Nasıl yani?
Ha ya.
Alo.
Pis koktu değil, bilmem bir şeyler yaptı.
Aleykümselam abi.
Ne sıkıntı oluyor biliyor musun?
Ha ya.
Öyle bir sana ufak bir şey ama
Tam rampaya asılıp.
ya
He. Ada Ataklık mı?
Ha bak bu gevşi burada, göreyim mi?
Hepimiz mi gelelim?
bunu değiştirebilirsin aslında.
Ramazan değişiyorsa onu da değişiyor da.
Tamam bakalım yani ya. Eğer ben, ben gelemezsem e, yengemler gelir olmasa ya
İyi mazot bol.
Bu kötü bu yani.
ya yanına.
İşte bırak bunu değiştirirsin abi, değiştiriyor.
Tamam mı yani?
Bırak bırak bu, bu, bu şey iş oluyor biraz.
Niye?
Ramazan e erimese onu da değiştirsin de. Olsun ben doğru. Taksi.
Yok şey değil de her şeye gitmiyor yani.
Taksi değil. Ha doğru. Ha köy aracı da.
Evet arkadaşlar, filtresini temizleyip araya bir de contası yokmuş filtrenin, onu taktık.
Ha ha. Ya ben masrafına bu şeyi tam altı bin liraya aldım.
Yani bir tarafta conta var, bir tarafta yok. Tam süzme yapmaz diye taktık.
iki milyon naylon aldım.
Yeni gelen filtreyi takmayacağız.
dört milyon bir kardeşine verdim.
Temizse ondan devam edelim dedi sahibi.
Ya şey pul yetmemiştir. Şey aldıydı bana.
Pullu şey al dedi. Pullu vida al dedi. Onu ben atarım dedi bir ara dedi.
Yok bu tutar, bu vidayı tutar da.
Ha. Yetmemiş. Onun için şey yaptı. Yoksa al, alırım ya.
Ne bu kapıda var. Aynı mesela araba kapıları gibi düğmeli öyle bir şeyler var.
Ha.
Yani bu, bu ilerleyen, ilerleyen zamanlarda bu gevşer bu.
Hemen o girişte var ya. Evet. O girişte görelim.
Burası Karakaya.
Para fayda ne?
Karakaya da o.
Hı hı.
Bunu buraya vermiş de bunu niye dışarı vermemiş?
Ne?
Senin bakarsan diyorlar.
Burayı dışarı vermiş, burayı içeri vermiş.
He?
Buradan gelen yağmur dışına niye yapmamış?
Demir normal tutar bizim şeyde.
Tamam mı? Yaptın mı?
Bak şurayı görüyor musun? Çok katı. İçeri veriyor. Dışına koysan su buradan gider gider. Buradan gider.
Şey. Bir de anahtar kazaya.
Ahiye ahiye. Alan kalsın, önemli değil. Ölçeriz bizi alıp.
Senin yağın çok değil.
Şimdi traktörü deneme yapacağız. Çalış bakalım fark ediyor mu? Damper kaldıracak bakalım. Yeni pompasıyla nasıl göreceğiz. Hadi. İndir. İndir. Gaza basmadan kaldır. Gaza. Gaza basma. He, kaldır. Aa, fark var değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyini kaldır küre. Evet bak hidrolikte çalışıyor. Oldu değil mi? Oldu. Değişik var mı? Hayırlı olsun. Ha? Şimdi olmuş işte. Motor orijinal parça, orijinal parça, orijinal haliyle beraber pompa orijinalmiş. Hiç değişmemiş. İlk defa değişiyor. Gaza basmayınca kalkmayan veya toprağa tuttum mu hiç kalkmayan şey kepçe artık rahat bir şekilde kalkıyor. Güçlenme var değil mi? Güçlenme var. Güçlenme var tabi. Evet arkadaşlar, böylece Gir gir gir. Devam et. Devam et. Lan fraktiyi sokacaksın lan. Kaldırıyor mu? Aa bak bak. Aa oraya az daha git az daha. Ha topla sapla. Sapla. Tamam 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 lan. Tamam tamam tamam. Düşecek motorun önü. Akler kırılır indir. Tamam pıt. Kırılır kırılır. Ha. İyi aferin. <laughs> Ha, tamam. Oldu değil mi? Bu işlemi de bitirdik. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Hoşçakal yap. Hoş. Hoşçakalın. Hmm.